O tarafta şey, o tarafta bu tarafta.
Abi burada gösterge olması lazım değil mi ya? Kapatması lazım burası. Burası zaten normalde ben üç aydır, dört aydır burası zaten kapalı.
İyi devrilmedi.
Abi nasıl girdi? Çıktı buradan ama gitti. Bir saattir bu. Amca sen bir saattir bize halat aramıyor mu? He? Halat aramıyor musun sen bize?
Atayım sana. Dur. Tamam, görüşürüz kardeşim. Sağ ol.
Abi arabanın arkasına fazla yanaşma ha.
Allah'ım yalnız kumluğun şey çok şey ya Allah'ın sözü var ya bu şeyde tam çok.
Abi arkana dikkat et. Gel. Ha, çekecek ya. Ben de buradan çıkartırız size. Gel yanaş gel. Bu yoldan gelen bu adam buraya nereye girecek? Buradan gelen yol adam nereye girecek? Allah aşkına bakın. Memur beyler size söylüyorum, devletin memurları. Burada herhangi bir telefon, bir, bir tane trafik işareti gösteren bir tane bandaj var mı? Bu yoldan gelen yok. Buyurun. Buyurun. Gelen arkadaşlar buraya da girecek.
Efendim evet.
Arkamızdan da gelen kaza sebebiyetlerinden biz sorumlu değiliz.
Ha? Nereye geçeceksin ya?
Çalışma yapmış. Buyurun. Bu kim yapıyor? Kim yapıyorsa yapsın.
Tamam, o gerek yapıldı onu.
Bizim buradaki olan herhangi bir trafik levhası var mıdır bu bölgede? Allah aşkına bakın bölge olarak. Buyurun. Geliş güzergahı. Buyurun.
Şimdi beni
Bakın. Trafik memurlarının durduğu yere dönüş işareti bile yoktur.
beni bir dinler misin? Beyefendi.
Ben de hakkımı biliyorum abi. Vatandaş olarak ben de hakkımı biliyorum abi.
Ya tamam, beni bir dinler misin bir saniye?
Bu sorumluluğu kimse çeksin abi.
Tamam bir dinle, bir saniye bir dinle.
Dinliyorum abi.
Bakın. Şu an sizin kaz, kaza yapmanızla alakalı, yapmanızla alakalı.
Buyur abi. Tamam abi, kimin suçu bu abi?
Dinle bir dakika.
Kimin suçu abi?
Evet bak deminden beri konuşuyorsun.
Dinliyorum.
Beni bir dinle. Kameraya çekim yapıyorsun. Çekimini yap. Sorun yok. Benimle muhatap olacak mı?
Oluyor mu abi? Seni de dinliyorum.
O zaman tamam, bana bak o zaman. Burada yol kapalı. Yol çalışmasından dolayı kap.
Nerede abi yol çalışması, yol kapı?
Beni bir dinle bir dakika, dinle dinle.
Tamam buyur. Buyur.
Bir müsaade et. Alkollüsün biliyorum.
Tamam.
Dinlemesini öğren be. Çalışmayla alakalı, yol kapalı alakalı herhangi bir duba, herhangi bir önlem levhası yok. Tamam, o konuda haklısın. Yalnız aracının sigortası bitik. Sigortası bitik olduğundan dolayı ben çekiciyle aracını otoparka alacağım.
Tamam abi, ben sigortayı bu saatte de yaptırırım.
Bunun sürücüsü nerede?
Sigortayı da yaptırırım abi. Ben şu anda geliyor abi.
Sürücüsü kim?
O da geliyor.
Sürücüsü, sür, sürücüsü kim?
Halat arıyoruz burada bir saattir.
Beyefendi bunun sürücüsü kim?
Siz abi yukarıda bağlama yapıyordunuz.
Bunun sürücüsü kim?
Geliyor abi. Geliyor.
Nereden geliyor?
Geliyor hemen şimdi buradan geliyor. Halat alamaya gitti abi.
Halat aramaya gitti.
Fabrikadaki adam bile bana halat sur bulma uğraşıyor bir saattir.
Komiserim ben neyse onun gerçeğini söylüyorum sana ama böyle bir şey de yok yani. Baktığımız zaman ne bir trafik levhası var, ne bir bandaj var.
Ben bir kimlik kim bir kimlik verir misin bana? Beyefendi.
Vereceğim abi, bir dakika onu da vereceğim.
Tamam ver ver kimliğini. Kimlik alalım.
Sen de çek, ben de çekeyim.
Kimlik alalım beyefendi.
Böyle bir şey yok abi ya. Buyurun.